Uzaylılar, hepimizin, öyle veya böyle, varlığına inanmak istediği yaratıklar olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki ama uzaylılar gerçekten var mı? Ve en önemlisi, dünyamızı ziyaret etmiş olabilirler mi? Geçmiş çağlardan bu yana, insanlık var olduğu süre boyunca, uzaylılar ve uzaylı türlerinin varlığı, sorgulanır ve ciddi bir şekilde tartışılır hale gelmiştir. Özellikle birkaç gün önce Meksika hükümetinde gerçekleşen bir oturumda, bu konu, bir kez daha gündeme geldi ve ciddi bir şekilde tartışılmaya başladı. Ancak aradan çok zaman geçmeden, kutuda gösterilen iki cesedin, uzaylılara ait olmadığı ve 1000 yıllık bir geçmişe sahip oldukları, yapılan karbon testleriyle anlaşıldı. İşin tuhaf yanı ise, kutular içerisinde sergilenen ve uzaylılara ait oldukları öne sürülen cesetlerin, farklı kemiklerin bir araya gelmesiyle toplanmış olduklarıydı. Böylece bir kez daha kanıt olarak öne sürülen iddiaların, gerçeği yansıtmadığı ve hiçbir bilimsel dayanağı olmadığı anlaşılmış oldu. Ancak tüm bu yaşananlara rağmen insanlar bir şekilde uzaylı türlerinin var olduğuna inanıyor ve kanıt olmasa bile yaşadıklarını düşünüyor. Uzaylı türlerinin varlığı henüz tam olarak kanıtlanmamış ve bilimsel veriler ışığında sunulmamış olsa da, geçmiş çağlardan bu yana varlıkları sorgulanır olmuş ve ardı arkası kesilmez bir şekilde tartışılır hale gelmiştir. Özellikle geçmiş medeniyetlerin ardlarında bıraktıkları izler, ayakta kalan yapılar ve tarihi değeri olan eserler, bugünkü teknoloji söz konusu olduğunda bile mümkün değildir. Hal böyle olunca da bizden önce uzaylıların dünyaya indiği iddiası güçlenmekte ve bir ihtimal olmaktan çıkmaktadır. Gizemi hala çözülemeyen Mısır piramitleri, İnka uygarlığının inşa ettiği söylenen Machu Picchu antik şehri, Nazca çizgileri gibi birçok şeyin ardında uzaylıların parmağının olup olmadığı bugün hala anlaşılamamış ve bu yüzden bir ihtimal olarak akıllarda yer edinmiştir. Ancak şu gerçek bir kez daha karşımıza çıkmaktadır. Günümüz teknolojisiyle yapılamayan bunca şey, nasıl oluyor da teknolojiden yoksun, amacı sadece yaşamak ve hayatta kalmak olan ilkel topluluklar tarafından inşa edilebiliyorlar? Bir rastlantı olmayacak kadar gerçek, öyle değil mi? Bir an için uzaylıların var olduğu gerçeğini kabul edelim. O zaman da akıllarda şu soru belirmekte. Hangi amaçla dünyayı ziyaret etmiş olabilirler? İnsan ırkını yok edip, kendi ırklarını üstün kılmak için mi? Yoksa yıllardır bahsedilen ve insanlığın sonunu getireceği düşünülen ırklar arası bir savaşa sebep olmak için mi? Komplo teorisyenleri, kaçık insanlar ve bilimin sunduğu kanıtlara inanmayacak kadar cahil olanlar için bu gibi konular her zaman ilgi çekmiştir ve görünüşe göre yaşadığımız süre boyunca da çekmeye devam edecektir.
Ancak bir şeyin varlığını kabul edebilmek için mutlaka onunla ilgili su götürmez gerçeklere sahip kanıtların olması gerekir. Ve bu kanıtlar elle tutulur, gözle görülür olmalıdır. Aksi halde aynı şey yaşanmaya devam edecektir. Varlığı bile kanıtlanamayan, ne olduğu bilinmeyen ve sadece bir teoriden veya iddiadan ibaret olan bir şeye inanmak gerçekten mantıklı bir davranış mı? Peki ama, tüm bu teorilerin ve sonu gelmez kaçık iddiaların temeli neye dayanıyor? Neden bu tür şeyler daima tartışılıyor ve olmadığı halde varmış gibi lanse ediliyor? Aslında bu durumun birkaç nedeni vardır ve bu nedenler, konuyla ilgili çeşitli spekülasyonlara ve bazı bilimsel araştırmalara dayanmaktadır. İnsanoğlu denen varlık, uzaya ilgi duyduğundan bu yana, evrende milyarlarca yıldız, gezegen ve galaksinin var olduğunu kabul etmiştir. Yapılan bilimsel araştırmalar ve uzay çalışmalarının sunduğu kanıtlanabilir veriler, evrendeki milyarlarca yıldızın birbirleriyle bağlantı içinde olduklarını ve bunların çevresinde dönen gezegenlerin olduğunu gözler önüne sermiştir. Haliyle bu durum, yaşamın sadece bu dünyada değil, başka evrenlerde de olabileceğini akıllara getirmiştir. Bir diğer neden ise, zaman zaman, uzaydan geldiği söylenen ilginç sinyaller ve radyo dalgaları olmuştur. Bazı sinyallerin geldiği gerçekten de keşfedilmiştir ancak, bunların doğal fenomenler mi oldukları yoksa insan eliyle mi yapıldıkları henüz saptanabilmiş değildir. Bunun yanı sıra uzay araştırmalarının artması, bilim insanlarının yapmış oldukları çığır açıcı keşifler ve yaşamın olabileceği düşünülen yerleri keşfetme arzusu, beraberinde yaşamın izlerini aramaya yönelik çabaları da getirmiştir. Özellikle Mars'ta yaşam olup olmadığı, bu tür araştırmaların başını çekmektedir. Ayrıca Fermi paradoksu denilen neden de hala gizemini korumaktadır. Fermi paradoksuna göre, eğer gerçekten gelişmiş medeniyetler ve uzaylılar varsa, bunların bizimle neden iletişim kurma gereği duymadıkları tartışma konusu olmuştur. Fermi paradoksu, her ne kadar uzaylılarla ve uzaylı medeniyetlerle iletişim kurma konusunu ele alsa da, şu ana kadar herhangi bir iletişim veya bağlantı olmaması düşündürücü bir hal almaktadır. Eğer uzaylılar varsa ve bizim gibi evrenlerde yaşıyorlarsa, neden herhangi bir şekilde bizimle iletişim kurmuyorlar? Bizden korktukları için mi? Yoksa insan ırkını alt etmek amacıyla bir takım gizli planlar yaptıkları için mi?